Evet. Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü konumuz periyodik cetvelde yer bulma. Katman dizilimi bulma diye de söyleyebiliriz. Öncelikle benim katman dizilimini yapabilmem için belli başlı bilgilere sahip olmam gerekiyor. Bunlara sahip olabilmek için de periyodik tabloyu birazcık tanımam gerekiyor. Periyodik tablo nedir? Benim 8. sınıf öğrencisi olarak bu tablonun ne kadarına hakim olmam gerekir? Önce bu sorulara yanıt arayalım. Şimdi bizim için müfredatımızda sınırlı olan sadece ilk 18 elementi bilmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. İlk 18 elementi mümkünse ezbere bilmemiz gerekiyor. Çünkü evet, genellikle sorularda belki atom numaraları verilir ama verilmediği durumda ya da verilse dahi daha hızlı, daha pratik bir şekilde soruları çözebilmemiz için atom numaralarını bilmemiz bizim için çok çok elzemdir. Dolayısıyla burada ilk önce hidrojenden argona kadar elementleri tanıyor olmamız gerekiyor. Şimdi ben burada zaten hepsini yazdım. Burada sembolleri, atom numaraları ve isimleri. Altında da kırmızı olarak görüyorsunuz. Periyodik sistemdeki konumlarını yazmış bulunuyorum. Peki ben normalde şöyle baktığım zaman periyodik sistemde konum bulacağım ama konumu neye göre belirleyeceğim dediğim zaman öncelikle periyot ne demek, grup ne demek, bunları tanımam gerekiyor. Periyot dediğimde periyodik sisteme baktığım zaman bu yatay olan çizgilere ben periyot diye isimlendiririm. Dikey olan sütunlara baktığımda da bunları da grup olarak isimlendiririm. Dikkat ederseniz ilk 18 elementten sorumluyuz dediğimiz için biz sadece A gruplarından sorumluyuz. Yani 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A grupları bizim için bilmemiz gereken yerdir. Şurada B gruplarımız da var ama bizim için burası zaten 4. periyottan sonra başlar. Bakıyorum ilk 18 elementi tekrardan göstereyim. Bizim için 3. periyota kadar biliyor olmamız yeterli. O yüzden B grupları bizi ilgilendirmiyor. Şimdi genel olarak dedik ki yatay çizgiler periyotlardır, dikey sütunlar gruplardır dedik ve A grupları bizi ilgilendiriyor dedik. Baktığımız zaman soldan sağa doğru 1A'dan 8A kadar isimlendiriyoruz biz grupları. Peki ben periyodik tabloda bir grup seçmeliyim ki bu benim için her şeyin temelini oluşturmalı. Yani periyodik tablodaki en değerli, en kıymetli grubu sorsam size neler söylersiniz? Genellikle ben bunu sorduğumda öğrencilerimden Çeşitli yanıtlar alabiliyorum tabii ki. Ama burada ben onlara özellikle 8A grubunu tanımalarının çok çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Neden? Çünkü gerek şimdi 8. sınıfta gerek liseye geçtiğinizde soy gazlar grubu, 8A grubunun diğer ismidir, özel ismidir. Soy gazlar grubunun özelliklerine dayanarak diğer grupların soy gazlara benzemeye çalıştığını, bu uğurda elektron alışverişi yaptığını, dolayısıyla elektron alışverişiyle ilgili her türlü durumun altında mantığında 8A grubundaki elementlere benzeme isteği olduğunu görürüz. O yüzden ilk önce size soy gazları birazcık tanıtmak istiyorum açıkçası. Soy gazlar nedir diye baktığımız zaman ametallerin özel bir grubudur. Şimdi bu konumuzun, bu dersimizin konusu olmadığı için metal, ametal, yarı metal nedir bunları çok fazla giriş yapmayacağım. Ama ametaller hani kaba taslak biliyorsunuzdur. Bu bir tekrar videosu zaten. Ametallerin özel bir grubudur deriz. Ametallerin her özelliğini yansıtmaz. Ametallerden farklı özellikler yansıtabilir. Şimdi öğreneceğiz zaten. Bizim için şu anki dersimizin konusu da olmak üzere en önemli madde bu. Son katmanları elektron ile tam dolu olduğu için kararlı yapıdadır deriz. Elektron alışverişi yapmazlar deriz. Neden? Az önce dedik ki bütün 8A grubu haricindeki tüm grupların elektron alışverişi yapmasındaki mantık 8A'ya benzemektir dedik. Dolayısıyla bunların elektron alışverişi yapmıyor olması diğer gruplara ne diyebilirim? Kaynaklık ediyor. Dur. Biraz sonra zaten ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacağız. Bileşik oluşturmazlar. Oda koşullarında gaz haldedirler. Helyum hariç diğer soy gazların son katmanında 8 elektron vardır. Şimdi bizim için ilk 18 element önemli demiştik. Helyum, neon ve argon beni ilgilendiren kısım. Kalan kısımlar beni çok fazla ilgilendirmiyor şu anda. O yüzden benim daha çok tanımam gereken elementler helyum, neon ve argon. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane element şu anda benim dersimin aslında temel kaynaklığını edecek olan kısım. Şimdi bakalım. Şöyle biraz daha bakacak olursak periyodik tabloda böyle bir sürü renk görüyoruz. Böyle renk cümbüşü var tabii ki. Bunların hepsi, her bir renk farklı bir özelliği tanımlamak üzere gruplandırmak amacıyla yapılmış bir görsel teknik diyebiliriz. Şimdi dedim ya metal, ametal, yarı metal buralara girmeyeceğim. Şu an beni ilgilendiren kısım sadece acaba benim önümde şu şekilde bir periyodik tablo olmasa dahi bir elementin konumunu belirleyebilir miyim? Konumu ne demek? Yani periyot ve grup numarası şeklinde. Hani vardır ya coğrafya derslerinde de söylenir bir şeyin matematik konumunu belirlemek gibi. Burada da periyodik tablo üzerindeki konumu.
Evet, şimdi dilerseniz önce bir kurallarımızı öğrenelim, ardından örneklerimizi yapmaya başlayalım. Şimdi o zaman periyodik cetvelde yer bulma diyoruz. Periyodik cetvelde yer bulmanın özellikleri şunlar. Öncelikle elementin nötr haldeki elektron katman dizilimi yapılır. Nötr ne demek? Elektron alışverişi yapmamış haldeki durumlarını göz önünde bulunduracağız ilk olarak. Yani dedim ya hani ilk 18 elementin atom numaralarını ezberleyelim. İşte oradaki atom numaraları bizim elementin nötr haldeki konumunu ifade eder. Toplam katman sayısı bize periyot numarasını verir. Biraz sonra göreceğim katmanları neye göre belirleyeceğim. Son katmandaki değerlik elektron sayısı da bize grup numarasını verir. Unutmayın biz hep A grupları üzerinde ilerliyor olacağız. Biraz sonraki örneklerde zaten göreceğiz. Peki ben evet katman sayısı periyot numarasını verir ama o katmanları nasıl oluşturacağım diye bakacak olursak. Şimdi atıyorum 10 tane elektronu olan, 10 tane atomu olan 10 atomlu bir şey elementi ele alalım. Bu ne oluyor? Neon değil mi? Neonu aldığım zaman 10 tane şeyi ben katmanlara yerleştirmek isteyeceğim. Biraz sonra göreceğim zaten. 10 taneyi nasıl yerleştirebilirim? Birinci periyota en fazla, periyottan kastım katman. Bakın 1 ile gösterdiğim. Birinci katmana maksimum en fazla 2 elektron getirebilirim. İkinci periyota en fazla 8 elektron getirebilirim. Üçüncü periyota yani üçüncü katmana maksimum yine 8 elektron getirebilirim. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Bakın arkadaşlar yine periyodik tabloyu önüme aldığım zaman şöyle şurayla kapatalım. Gördüğünüz üzere ilk 18 elementte sayalım. Birinci periyot 1, 2. Maksimum 2 tane. İkinci periyot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. Üçüncü periyot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla aslında özelliklerimiz tamamen yine periyodik tabloya dayanıyor. Şu kuralı kesinlikle unutmamalıyız. Çünkü katman dizilimi yaparken şu kural bizim için çok çok önemli. Birinci periyotu işte böyle yuvarlak göstermek yerine, her seferinde bu çizimi yapmak yerine şöyle sanki parantez işaretiymiş gibi bir işaretle gösteririz. Birinci periyot maksimum 2 alır. İkinci periyot maksimum 8 alır. Üçüncü periyot maksimum 8 alır deriz. Bir katman dolmadan diğer katmana kesinlikle geçemem. Kurallarımdan bir tanesi budur. Kafama göre işte 10 tane var, 5 buraya koyayım, 5 buraya koyayım diyemem. 2'yi burada doldurduktan sonra kalan 8'i buraya koymam gerekecektir. Şimdi zaten dediğim gibi örneklerle göreceğiz. Şimdi magnezyum elementini ele alıyoruz. Magnezyum elementini ele aldığımızda burada demiş ki elementin katman dizilimini yapın ve magnezyumun atom numarasını size burada vermiş. Dediğim gibi ezbere bilsem çok çok daha iyi olur.
Ama burada hazır olarak vermiş, işim daha kolay. Magnezyumun 12 tane atomu varmış demiş. Nötraldeyken 12 elektrona sahip. Peki ben bunu nasıl yerleştireceğim? Az önceki kurallarıma dayanarak. Şimdi katmanları yerleştireceğim atom numarasına göre. Sonra katman sayısı bana periyotunu, son katmandaki elektron sayısı bana grup numarasını vermiş olacak. Evet, o zaman yerleştirelim. Birinci periyota maksimum 2 gelebiliyordu. 12'nin ikisi birinci periyota yerleşti. Buranın kapasitesi doldu. Geçtim ikinciye. Kalan 8'i buraya yapabilirim. 2'den, yani 8'den fazlasını zaten veremiyorum. 2 artı 8 10 etti. Peki 2 tanesini nereye yerleştireceğim? O zaman 3. katmana da son 2'yi koymak zorundayım. Çünkü bunların kapasitesi artık doldu. Bu ne 2'den fazla alabilir. Bu da 8'den fazla alamaz. Bu da 2'den fazla alamaz. Ama şunu da yapamam. Bir tanesini buraya koyayım. Ondan sonra atlayayım buraya. Hayır, burası tam dolmadan bu katmana da geçiş yapamam. O yüzden sayarken bu bir nevi bizim işimizi kolaylaştırır. 10 numaradan sonraki elementler, atom numarası 10'dan sonraki olan elementler direkt 3. periyottan sonra başlatabilirsiniz. Mesela 12 ise 2, 8 zaten hep doldurur ilk iki katmanı. 2, 12'nin ikisi buraya geldi. 13 olsaydı 2, 8, üçüncüsüne 3 gelecekti mesela. Şimdi magnezyum üzerinden konuştuğumuz için magnezyumun az önceki saydığımız kurallara dayanarak katman dizilimini yapıp periyodik cetveldeki yerini bulalım bakalım. Son katman, toplam katman sayısı 1, 2, 3. O zaman 3. Bu benim 3. periyotta olduğumu gösterir. Son katmanındaki elektron sayısı 2. O zaman benim ikinci grupta, ama hangi grup? A grubunda. 2A grubunda olduğumu gösterir. Peki tamam, anlattığınız kurallara göre yaptım. Nereden bileceğim doğru olduğunu? Hemen hani vardır ya matematikte sağlama yapmak. Bakalım bakalım. Üçüncü periyot 2A grubu. Periyotum neredeydi? 1, 2, 3. O zaman ben şu grup üzerinde, şu periyot üzerinde arayacağım. Tamam. Üçüncü periyot. 2A grubu diyorsa o zaman 2A grubu ile 3. periyotu birleştirdiğim zaman magnezyum elementim orada mıymış? Evet, oradaymış. O zaman bu kural işliyormuş diyebilirim. Evet, bir örnek daha yapalım. Flor elementinin periyodik tablodaki yerini bulunuz diyor. Aynı mantıkla yapacağım arkadaşlar. Kurallar aklımda. Kaç tane varsa. Öncelikle atom numarasını bilmeliyim. Bana burada 9 tane atoma, dolayısıyla 9 tane elektrona sahip olduğunu söylemiş nötraldeyken. O zaman yerleştirelim bakalım. 9 sa birinci katmanım benim maksimum 2 alabiliyordu. 9'un ikisi buraya geldi. Geriye kaç kaldı? 7 tane kaldı. İkinci katmana da 7'yi yazsam 8'den büyük değil. Yazabilirim. O zaman 1, 2 katmanım var. Doğru mu? Toplam katman sayım. Şimdi bunları topladığım zaman 9 elektrona ulaşıyorum 2 artı 7'den. 9. Florun atom numarası doğru. Toplam katman sayısı dediğimde 1, 2.
O zaman son katmandaki elektron sayısına bakalım. Son katmandaki elektron sayısı da bana 7'yi verdiği için bunu da şuraya yazabilirim. Kaçıncı periyot derim? 1, 2 katmana sahip olduğu için ikinci periyot. Kaç A grubunda? Son katmanında 7 elektronum olduğu için 7A grubunda yer alır diyebilirim. Peki doğru mu yaptım acaba? Yine bakalım. İkinci periyot 7A grubuna baktığımda floru bulmak durumundayım. Hemen bakalım. Gördüğünüz üzere ikinci periyot 7A grubu floru bulmuş oldum. Şimdi bunlar benim örneklerimde. Şimdi tekrar hızlı bir şekilde başka örnekler üzerinde de durmak istiyorum sizinle birlikte. Nasıl yapacaktım arkadaşlar? Söyleyelim. Oksijenin 8 tane atoma sahip olduğunu, dolayısıyla 8 tane elektrona sahip olduğunu söylemiş. Hemen yapalım. Başka bir renk alayım. Evet. 8 ise ilk katmanımı yazayım. Buraya maksimum 2 tane koyabiliyorum. Kurallarımı sürekli tekrar etmek zorundayım. 2'den 8'i çıkarttım 6. Kalan 6'yı nereye yerleştireceğim? İkinci katmana yerleştireceğim. 6. 2 artı 6, 8. Toplam elektron sayımı tamamladı mı? Tamamladı. Karşıladı. Dolayısıyla benim 1, 2 tane katmanım var. Son katmanımda da 6 tane elektronum var. Değerlik elektron sayısı olarak 6'yı görüyorum. Dolayısıyla konum olarak şunu söyleyebilirim. 2 katmanım olduğu için ikinci periyot. İkinci periyot 6 A grubunda. Diğerlerini de hızlı bir şekilde yapalım. Sonra konumlarını, periyodik cetveldeki konumlarını doğru bulmuş muyuz? Hemen teyit ederiz. Şimdi silisyuma geldik. Silisyum dediğim zaman 14 numaraymış. İkisini buraya attım. Kaldı 12. 8'ini buraya attım. Kaldı 4. 4'ünü buraya attım. 2, 8, 14. Gördünüz mü? Kaç tane katmanım oldu? 3. periyot. Son katmandaki değerlik elektron sayım kaç? 4. 4A grubu. Hızlandım, gördünüz mü? Evet, helyum diyelim. Helyumun yanında yıldız var. Neden? Burada önemli istisna bir durumdan bahsedeceğimiz için. Şimdi ne dedik? Birinci katman maksimum 2 tane alabilir. Helyumumda 2 tane elektron var zaten. O zaman ikinci katmana, evet. Birinci katmana 2 elektronumu yerleştirdim. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Ama ne demiştik? Tam katmanlar tam doluysa, full doluysa biz bunları 8A grubuna, yani soy gazlar grubuna yerleştiriyorduk.
Neredeki kuralımıza uymuyor? Son katmandaki elektron sayısı bana hani A grubuna yerleştiriyorduk ya. Normalde helyumu 2A grubuna koymam gerekir. Son işte değerlik elektron sayısına baktığım zaman. Ama ben bunu götürüp katmanları tam dolu olduğu için götürüp 8A grubuna yerleştiriyorum. Yani normalde buraya bakarak şunu demem gerekiyor normal şartlarda. Birinci periyot 2A grubu değil mi? Hani kurala baktığımız zaman birinci periyot 2A grubunda olmalı demeliyiz. Ama dedim ya helyum bir istisna. Hemen onun üstünü çizelim. 2A grubunda yer almaz. 8A grubunda yer alır. O yüzden yanında yıldız bulunuyor. Burası çok önemli ve çok kıymetli arkadaşlar. İstisnalar fende bize her zaman sorulur biliyorsunuz. O yüzden helyumu bilmemizde fayda var. Şimdi gelelim argona. Argon benim soy gazlarımdan bir tanesiydi hatırlayın. Dolayısıyla soy gazsa katmanlarının hepsinin full olmasını, hepsinin dolu olmasını bekliyorum. Zaten ne demiştik? Diğer elementler soy gazlara benzemeye çalışır. Katmanlarının hepsini full doldurmaya, tam doldurmaya çalışırlar. Dolayısıyla yapalım bakalım. Gerçekten hepsi dolu muymuş? Kurala uyuyor muymuş? 2'yi birinci katmana yerleştirdim. 8'i ikinci katmana yerleştirdim. 2, 8 kaldı 8. 8'i de üçüncü katmana yerleştirdim. Gördünüz mü? Sanki kuralı oluşturan şey argonmuş gibi. Birinci katmana maksimum 2, ikinci katmana maksimum 8, üçüncü katmana maksimum 8. 2, 8, 8'den 18. Atom numaramı karşılamış oldu. Dolayısıyla bakalım bunun periyodik tablodaki konumu nasılmış. 3 tane katmanı var. 3. periyot derim. Son atom numarası, son katmanındaki elektron numarası sayısı 8 olduğu için 8A grubu derim. Evet. Şimdi kontrol edelim. Gerçekten böyle mi? Hemen oksijenin yerini bulmaya çalışıyorum. İkinci periyot 6A grubuna baktığım zaman ikinci periyot 6A grubu oksijen. Doğru bulmuşum. Bir de silisyuma bakalım. Üçüncü periyot 4A grubu. Üçüncü periyot 4A grubu silisyum. Gördünüz mü? Doğru bulmuşuz. Aferin bize. Evet, şimdi helyuma bakacağız. Helyuma baktığımda normalde kuralı uygularsam birinci periyot 2A grubunda olmalıydı. Gördüğünüz gibi burası boş. Böyle bir şey mümkün değil. Birinci periyot 8A grubuna, yani soy gazların olduğu gruba yerleştirmiş oluyorum ben helyumu. Dolayısıyla bu kurala uymayan istisna bir elementtir diyebiliriz helyum için.
Argona geldim. 3. periyot 8A grubuna baktığımda argonu bulmalıyım. 3. periyot 8A grubu argonu buldum. Evet arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Özellikle kısa çekmek istiyorum bu videoları. Artık LGS'ye çok az bir zaman kaldı ama umarım işinize yarar. Burası çok çok önemli bir konudur. Neden bu konuyu çekmek istedim? Öğrencilerimin bu konuda zorlandığını görüyorum. O yüzden umarım size faydası olmuştur. Sınavda size başarı getirir, bir faydası olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.